Tüp bebek ya da diğer adıyla I V F, üremeye yardımcı teknolojilerden bir tanesidir. Tüp bebekte yaptığımız şey kadındaki yumurtaları büyütmek, onları vücudun dışına almak, spermle birleştirmek ve döllenme sonrası oluşan embriyonun belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra tekrar transferidir. Donmuş ya da taze bir şekilde aynı ay ya da bir sonraki ay şeklinde ya da bir sonraki aylarda planlanabilir. Kimlere tüp bebek yapıyoruz? Birincisi tübal faktörü olan annelere, yani kadınlara pardon. Tübal faktör kadının tüpüyle ilgili bir problem varsa, yani tamamen kapalıysa ya da fonksiyonel değilse, ciddi erkek faktörü olan hastalara, azalmış over rezervi olan hastalarda ya da diğer tedavilerden fayda görmeyen endometriozis, polikistik over gibi yumurtlama problemi olan hastalarda tüp bebek uygulanabilir. Bunlara ek olarak genetik analiz gerektiren hastalarda da tüp bebek yapılabilir. Teşekkürler.